Türkiye'de bir ev ya da otomobil satın almak için on binlerce dolar harcamak oldukça normal karşılanabilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç bin dolara otomobil veya biraz daha fazlasına ev sahibi olmak mümkün olduğu için elli bin dolar oldukça ciddi bir rakam olarak görülüyor. Son dönemde ise Amerikalı bazı aileler lüks spor otomobillere on binlerce dolar harcamak yerine ülkeler arasındaki artan gerilim ve olası bir nükleer savaş tehdidine karşı güvenliklerini sağlamak amacıyla aynı miktarı nükleer sığınaklara yatırmayı tercih ediyor. Bu özel yapılar Amerika ile Rusya arasında bir dünya savaşını tetikleyebilecek gerilimlerin artmasıyla daha da fazla ilgi görmeye başladı. Ohio merkezli U S A Bunker Company'nin sahibi Todd Stump, son yıllarda talepte büyük bir artış olduğunu ifade ediyor. Şirketinin Pensilvanya'dan Kaliforniya'ya kadar yüzlerce sığınak sattığını açıklayan Stump, özellikle geçen yılın önceki yıllara kıyasla çok daha yoğun geçtiğini ifade ediyor. Günümüzün taşınmaya hazır lüks sığınakları yalnızca güvenlik değil, aynı zamanda konfor da sunuyor. İçlerinde mutfak, yatak odası gibi yaşam alanlarının yanı sıra yapay pencereler gibi detaylarla dış dünyadaymış hissi yaratılıyor. Prefabrik modeller çeyrek inç kalınlığında çelik plakalardan üretilirken özel siparişle yapılan sığınaklarsa beş ila on metre genişliğinde betonarme ve yüksek yalıtımlı duvarlarla inşa ediliyor. Bu özel yapılar yüz metrekareden fazla bir alan sunarak geniş bir yaşam alanı sağlıyor. Stump'e göre bu sığınaklar yalnızca nükleer tehditlere değil, şiddetli fırtınalar, terör saldırıları, kimyasal veya biyolojik tehlikeler gibi pandemileri düşünün, her türlü felakete karşı dayanıklı olacak şekilde tasarlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde benzer bir korku dalgası bin dokuz yüz altmışlarda Soğuk Savaş döneminde de yaşanmıştı. O yıllarda Sovyetler Birliği'nin olası bir nükleer saldırısı korkusu kamuoyunda büyük bir tedirginlik yaratmıştı. Halk bu tehditlere karşı sığınaklar inşa ederken nükleer savaş senaryoları gündelik hayatın bir parçası olmuştu. Bugün Fallout gibi popüler video oyunları da, ki diziye de döndü biliyorsunuz, bu dönemin korkularını işleyen hikayelere dayanıyor. Fallout dünyasında yalnızca pahalı sığınaklara erişebilenler hayatta kalabilen azınlıklar arasında yer alıyordu. Geçmişte yaşanan bu endişeler günümüzde yine canlanmış gibi görünüyor. İnsanlar sevdiklerini ve kendilerini güvende tutmak için ciddi harcamalar yapmaya devam ediyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir hazırlığınız var mı? Bu arada Economist dergisi iki bin yirmi beş için yine iddialı bir kapakla çıktı.
Oda T V bu kapaktaki on temayı kaleme alan Aydınlık Gazetesi yazarı Melih Baş, şu başlıklar ve açıklamalar Ekonomist'in genel yayın yönetmeni Tom Standage'e aittir notunu düştü. Tema bir. Amerikan seçimi. Trump'ın seçilmesi göç ve savunmadan ekonomi ve ticarete kadar her şeyi etkileyecek. Önce Amerika siyaseti dostlarının da düşmanlarının da A B D'nin sağlamlığını sorgulamasına neden olacak. Tema iki. Seçmen değişim umuyor. Seçimler yılı iki bin yirmi dörtte iktidardaki partiler kötü bir başarı gösterdiler. Kimileri A B D, Birleşik Krallık'ta olduğu gibi iktidardan düştü. Kimileri koalisyona zorlandı. Hindistan'da, Güney Afrika'da olduğu gibi. iki bin yirmi beş yeni umutların yılı olacak. Yeni liderler söz verdiklerini yerine getirebilecekler mi? Tema üç. Düzensizlik genişliyor. Trump, Ukrayna'yı Rusya ile anlaşmaya zorlayabilir. İsrail'i Gazze ve Lübnan'daki çatışmalar konusunda serbest bırakabilir. Amerika'nın Tayvan ve Güney Çin Denizi ile ilgili bir çatışmada Çin'e karşı durup durmayacağı ise belirsiz. Tema dört. Gümrükleme beklentileri. Trump kendi müttefikleri dahil Çin'e kısıtlamalar ve gümrük vergisi artışları getirirse Amerika'nın Çin'le olan rekabeti bir ticaret savaşını da getirecek gibi görünüyor. Korumacılık politikaları yoğunlaştıkça Çinli şirketler hem ticaret engellerinin etrafından dolanmak hem de küresel güneydeki yeni pazarlara ulaşmak için yurt dışına daha fazla açılıyor. Tema beş. Temiz teknoloji patlaması. Çin hükümeti güçsüz iç ekonomisini dengelemek için güneş panelleri, piller ve elektrikli araçların patlayan dış satımını destekledi. Sonuç, güneş panelleri ve elektrik depolamanın kestirimlerinin ötesinde benimsenmesiyle Çin liderliğinde temiz teknoloji patlaması oldu. Tema altı. Enflasyondan sonra. Varsıl ülkelerin merkez bankacıları enflasyonun düşürülmesini coşkuyla kutladı. Şimdi batılı ülkelerin önünde yeni bir zorluk var. Vergileri arttırarak, harcamaları kısarak veya büyümeyi hızlandırarak açıkları kapamak. Tema yedi. Yaşlılık sorunu. Dünya yaşlanıyor değerli izleyicilerimiz. A B D de yaşlanıyor ki Amerika'da şimdiye dek en yaşlı başkan seçildi. Dünya liderleri de nüfuslarıyla birlikte yaşlanıyor, grileşiyor. Siyasal liderler için yaş sınırı konusunun daha fazla tartışılacağı bekleniyor. Tema sekiz. Yapay zeka için kritik zaman. İş dünyası tarihin en büyük kumarıyla karşı karşıya. Yapay zeka için veri merkezlerine bir trilyon dolar harcanıyor ki henüz şirketler bu teknolojiyi nasıl kullanacağından emin değil ve benimsenme oranları çok düşük. Kimi işçiler onu gizlice kullanıyor olabilmelerine rağmen. Tema dokuz. Seyahat sıkıntıları. Sadece malların değil, insanların küresel hareketleri de bir sürtüşme konusuna dönüştü. Avrupa yeni sınır Denetimleri getiriyor ve sınırsız Schengen vizesi yıpranıyor. Aşırı turizme tepki iki bin yirmi beşte azalacak. Ancak Amsterdam'dan Venedik'e pek çok kentin getirdiği kısıtlamalar devam edecek. Tema on. Sürprizlerle dolu yaşam. Suikast girişimleri, patlayan çağrı cihazları, yemek çubuklarıyla yakalanan dev roketlerle geçen iki bin yirmi dörtten çıkan bir derste inanılmayacak şeyleri beklemek oldu. iki bin yirmi beşte kulağa mantıksız gelen pek çok şey olabilir. Ne mesela? Örnekler. Dünyayı sarsan bir güneş fırtınası, ayda dört G mobil ağ, yeni bir küresel salgın, dopinge teşvik eden spor turnuvası, kaosa neden olan büyük bir volkanik patlama, hayvanlara banka hesabı, uzayda Rus nükleer silahı, önemli bir Kuzey Atlantik akımının yavaşlaması veya yön değiştirmesi, antik çağlardan kayıp metinlerin keşfedilmesi, uzaylı yaşamının kanıtı. Biz bunları filmlerde izledik zaten. Neden gerçek olmasın? Kulağa ilginç gelebilir. Yok canım diyebilirsiniz. Ama bizler bugüne kadar ne yok canım dediğimiz olayları yaşadık, gördük. Bundan sonrası çok daha fazlası. Dünyada beklediğimiz bu ilginç gelişmeler aynı zamanda Türkiye için de geçerli. Bunları çoğaltabiliriz. Hatta sizler çoğaltın. Daha başka ne gibi beklenmedik olaylar olabilir? Dünya özelinde değil, Türkiye özelinde de düşünelim. Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında ne olabilir? Neler olabilir? Beklenmedik hangi gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz? Sadece teknolojik, bilimsel değil, aynı zamanda siyasi. Örnek vermek gerekirse, vakti zamanında milliyetçi liderlerimizden bir tanesi muhalefet için bunlar Öcalan'ı serbest bırakacaklar demişlerdi. Ancak bugün o milliyetçi lider Öcalan'ın serbest kalması noktasında bir takım hamlelerde bulunuyor. Bunlar Türkiye'de sürpriz gelişmeler olarak değerlendiriliyor. Hatta sürpriz kelimesi yetersiz kalabilir. Olağan dışı, mümkün değil ama oluyor. Bunlar oluyorsa daha da fazlası olabilir. Mesela, mesela kısmında sizi yorumlarda bekliyoruz.